Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu her kelimesi hukuka ve vicdana aykırılık teşkil eden işçi çalışma esasları konulu yazısında kurum yöneticilerini doğrudan tehdit eden çirkin bir tavır takınması, bunu toplu iş sözleşmesi ve kamu çerçeve protokolü ile işçilere önemli haklar ve zamlar kazandırmamızın hemen akabinde ve bunun yaklaşan seçimler öncesi yapılması işçileri Sayın Cumhurbaşkanımıza ve yürütmeye karşı kışkırtmakta ve bizleri derinden düşündürtmektedir. Toplu iş sözleşmesi görüşmeleri esnasında gece zammının düşürülmesine yönelik bakanlığın baskıcı ve ısrarcı tavırlarına rağmen imza altına alınan sözleşmemizin 23. maddesinde 20 ile 06 arasındaki çalışmalara %35 zamlı ödenir hususu kabul edilmiştir. Toplu iş sözleşmesi masasında verilen bu hakkı bir bürokrasi marifetiyle yazılmış genelgeyle alınmasına teşebbüs edilmesi asla kabul edilemez. Bilinmesini isteriz ki toplu iş sözleşmesi kanun, yönetmelik ve benzeri tüm mevzuatların üzerinde olup işçi lehine bunları iyileştirme anlamı taşır. 696 sayılı kanun hükmündeki kararname ile kadroya geçiş esnasında en büyük amaç geçmiş dönem kurum ve şirket ile dava aşamasında olan binlerce işçinin davalarını geri çekip devletimiz ile barış sağlamasıydı. Ancak bazı bürokratların hukuksuz uygulamaları nedeniyle işçilerin yüzdelik farklarının verilmemesi üzerine binlerce dava açılmasına ve devletimize külfet ve iş yükü oluşmasına ayrıca neden olunmuştur.
Geceleri ölmek istemiyoruz. Geceleri ölmek istemiyoruz. Geceleri ölmek istemiyoruz. Geceleri ölmek istemiyoruz.
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.